Depremde e, binlerce şehidimiz oldu biliyorsunuz.
Evet,
Onlar cennete kavuşmuş oldular inşallah.
Allah rahmet eylesin de
İnşallah.
Ama tabii birçok insanın Allah'ı daha çok düşünmesine, Allah'a daha çok yaklaşmasına vesile oldu. Allah hepsine rahmet versin, hepsine huzur, bereket, güzellik versin yaşayanlara.
İnşallah.
Bunlar tabii bizim düşünmemiz için, derin düşünmemiz için, Allah'ı daha çok sevmemiz için, Allah'tan daha çok korkmamız için, hayırla, hikmetle yaratılan Allah'ın hayret verici olaylarıdır. Bunlar tabii hep bizim düşünmemiz içindir. Burada, orada şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum inşallah.
İnşallah.
İnşallah Allah onları cennetine aldı.
İnşallah. İnşallah.
Onlar için büyük bir sevinçtir, büyük bir müjde, mutluluktur o inşallah. Ee, evleri yıkılan kardeşlerimize de Allah yardımcısı olsun inşallah.
İnşallah.
E, fakat yine bunun kökeninde Allah'ı sevmek, Allah'a insanların yaklaşması amacı vardır. Cenab-ı Allah bunları meydana getirirken bu amaçla meydana getirir. İnsanların hidayetine vesile olur bu tarz olaylar. Daha onların e, derinliğini artırır. Hikmetli hayırla yaratılır.
İnşallah.